Şarkıcı Güllü'nün ölümüne dair şüpheler de soruşturmada sürüyor. O gece kendisi mi düştü yoksa itildi mi? İşte bu soru henüz cevap bulamazken patronundan çok çarpıcı bir iddia geldi. İşte ünlü şarkıcının ölümüne dair soruşturmadan son detaylar.
Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kan.
Herkes tamam mı? O ne lan?
Ya bu soruyu niye sordu diyorsunuz Güllü?
Düşerek hayatını kaybetti ama ölümü hala gizemli.
Burada 2 dakikalık bir kayıp zaman var.
Düştü mü yoksa itildi mi? İşte bu soru henüz cevap bulamazken bir iddia da patronundan geldi. Kafalar iyice karıştı.
Burada Güllü ablanın görmemesi gerektiği bir şeyi gördü. Neyi gördü?
Sevenleri arabesk ve fantezi müziğinin kraliçesi Güllü'nün şüpheli ölümünün yasını tutarken birçok soruysa hala yanıtsız.
Evet. Ya kazayen oldu bu iş, ya bir intihar söz konusu dediler veya bir cinayet.
Kızı Tuğyan Ülkem ifadesinde annem alkollüydü, dengesini kaybedip düştü dese de soruşturmada tüm şüpheler tek tek inceleniyor.
Şimdi burada 2 dakikalık bir kayıp zaman var.
Ev içi kamerasındaki kayıp 2 dakikanın görüntüleri ortaya çıkarken Neler Oluyor Hayatta programına katılan Emekli Emniyet Müdürü Haydar Özdemir, Güllü'nün o anlardaki son seslenişine dikkat çekti.
Bir sesin üzerine o ne lan? Ve o sesin gelmiş olduğu yere doğru gidiyor.
Evet.
Herkes tamam mı? O ne lan?
Ya bu soruyu niye sordu diyorsunuz Güllü?
İşte bu noktada yayına katılan Güllü'nün patronu Ferdi Aydın'ın çarpıcı bir iddiası oldu.
Burada Güllü ablanın görmemesi gerektiği bir şeyi gördü. Neyi gördü?
Aydın o gece evde olan Güllü'nün kızının arkadaşına dair de konuştu.
Deniz Hanım'ın adı Deniz değil. İki tane isim kullanıyor. Bazen bazılarını Özlem'im diyor ama gerçek adı Çiğdem. Çok baskın bir yapısı var. Güllü Hanım'a çalar, Güllü Hanım'a ne isterse yaptırır. Erkeksi kıyafetler giyer. Ufacık bir şeyde öldürürüm, vururum diyen bir karakter. Konuyu kapatalım, Allah rahmet etsin diyor.
Ölüme ilişkin soruşturma çok yönlü olarak sürerken evdeki parkelerin Arap sabunuyla silindiği için kaygan olduğu, bu nedenle kayarak pencereden düşmüş olabileceği ihtimali de değerlendiriliyor. Ayrıca o ana ait tüm güvenlik kamerası görüntüleri ses çözümlemesi için kriminal laboratuvara gönderildi.
Duracaksın diye ödüm kopuyor.